Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar, iyi hafta sonları diliyorum. Evet, yarın endeks açılıyor. 1,5 gün arkadaşlar, bu hafta 1,5 gün sadece işlem göreceğiz. Çünkü bayram tatiline gireceğiz. Ve yarın iki hisseye dikkat etmeniz gerekiyor. Yarın açılışta iki hisse üzerindeki tedbirler kalkacak. Evet. 26 Haziran 2023 günü seans açılışından üzerindeki tedbirler kalkmış olarak işlem görmeye başlayacak iki hisse var. Birincisi Oncosem Onkoloji Sistemler, ikincisi Can 2 Termik. İkisinin de arkadaşlar açığa satış ve kredi işlem yasakları yarın kalkıyor. Hacimsel olarak bu hisselerde büyüme görülebilir. İşlemler artabilir, hisselere olumlu yansıyabilir. Evet, buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet dostlar, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.